Kıymetli Yeniakit nokta com nokta tr okurları, il il koronavirüsle mücadele gezilerimiz kapsamında bugün Güneydoğumuzun çok önemli büyük kentlerinden bir tanesinde Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ün konuğuyuz.
Dünyanın başındaki bu musibetin bir an önce gitmesi için dua ediyoruz tabii ki. Ancak e, ilk Şubat ayında biz çalışmalarımızı başlattık. Dezenfekte işlemlerimizi başlattık. Toplu taşıma araçlarımızı dezenfekte etmeye başladık. Arkasından yine ilk defa Şanlıurfa olarak biz başlattık. Araç dezenfekte istasyonları kurduk. Şanlıurfa'da aracını isteyen gelip dezenfekte ediyor. Hiçbir ücret almadan binlerce, binlerce aracı dezenfekte ettik. Şimdi on üç ilçesinde de bu dezenfekte çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. En önemli bu konuyla savaşmanın yolu e, hijyenden geçiyor.
Evet.
E, maskeler kullanılmaya başladı. Maske artık hayatımıza girdi.
Evet.
E, maskede bağımlılığımızı oluşturmamak için de hemen maske üretimine geçtik. E, günde altmış bin maske üretimi yaptık belediye olarak ve e, yine kapasitemizi yüz yirmi bine çıkarmak için de hazırlığımız tamam.
Belediye olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak üretiyorsunuz. Nerelere dağıtıyorsunuz Sayın Başkan bu ürettiğiniz maskeleri?
Bir kere toplu taşıma araçlarına tamamen dağıtıyoruz. İkincisi bizim belediyelerimiz var. on üç ilçe belediyemiz var. Bu belediyelerimize de ihtiyaçları olanlara göndermesi için e, maske veriyoruz. Yine sivil toplum kuruluşlarımızdan talep edenler oluyor, veriyoruz. E, vatandaşlarımıza veriyoruz. Gıda kolisi hazırlığımızı çok erkenden başlattık. İlk etapta bir otuz binlik e, kolimiz hazırdı.
Hı hı.
E, sonra bunu bir otuz bin daha arttırdık. Şimdi bir otuz bin daha yeni ihale yapıyoruz. Tahminen doksan iki hijyen paketiyle birlikte bu yüz bini aşan bir koli olacak. Koronanın bize vermiş olduğu önemli dersler de var. Bazen okuyoruz, basından, medyadan bakıyoruz. İşte bu hava daha temiz oldu, çevre daha temiz oldu.
Hı hı.
Biraz da şöyle düşünüyoruz. Acaba biz bu kadar havayı, çevreyi kirlettik, doğa böyle bir tepki mi gösterdi diye düşünmediğimiz olmuyor.
Evet.
Doğada yaşayan hayvanlar şimdi daha e, rahat olduğu yazılmaya başlandı.
Hı hı.
Gökyüzündeki, denizdekilerin daha rahat olduğu yaş- e, yazılmaya başlandı. Evet, dünya hakikaten şunu yaşayacak, belki yüz yılda geçse koronadan evvel ve koronadan sonraki dönem diye konuşulacak.
Hı hı.
Belki insanlık şu dersi kendisine çıkarması lazım. Çevremizi temiz tutmak için, doğayı temiz tutmak için, havayı ve denizi temiz tutmak için ve insanların birbirine yardım etmesi için bir koronavirüs çıkmasına gerek olmaması gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı. Yok. Çok.